Baleri.
Hello everyone. Today we playing Ha, şaka yapıyorum arkadaşlar. Bugün doksan dokuz gece o ekmek oynuyoruz. Evet.
Ne diyor? Al şapka, şapka.
doksan dokuz.
Şapka al, şapka, şapka al. Şapka al.
Abicim ben şapka istemiyorum. Komik oluyorum. Anlamıyorum.
Gel buraya.
Hayır istemiyorum.
Gel buraya.
Kaç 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 kaç.
Şapkayı yıktı.
<laughs> Bravo sana.
Şapkayı yak. Şapkayı yaktım.
Hepsi senin suçun. Bu arada arkadaşlar parti modunda oynuyoruz.
Şapkayı yaktım. İlk defa herhalde. İlk defa değil mi?
Evet. Parti modunda oynuyoruz arkadaşlar. Daha önce oynayanlar varsa bilir çünkü görüyorsunuz parti şu an.
Biz bir kere oynamıştık ama o zaman video çekmedik.
Evet çünkü Mamma mia. Oh, çorbanın misti.
Oo! Herkese çorba dağıttı.
Evet çorba çok güzeldi he. Çok beğendim.
Bahçe bahçe. Çok kötüydü çorba ya. Çok tuzlu.
Nimet nimet. Oğlum yerden yemezsin nimet. Ayrıca ben de yemiştim.
Ama çok tuzlu. Ama çok tuzlu.
Nimet abicim. Nimet seni dövmeye geliyorum. Gel buraya.
Kardeş ben çorba içeceğim de çok tuzlu. Oğlum bu ne?
Ne bu ne? Bu arada arkadaşlar kuzenimle oynuyorum.
Evet. Aga flüt getiriyorum sana. Al.
Ona ihtiyacım var ama çoktan bir nimeti, yani ay ne diyorum ben? Bir tane kişi yedik.
Al. Al. Flüt. Bende var.
Flüt.
Bale bale.
Tamam. Hadi.
Evet arkadaşlar, bugün bir tane tavşan evcilleştireceğiz.
Evet. Ben evcilleştirmeyeceğim. Ben kurtarıyorum.
Karot aldım.
Gel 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 gel.
Evet, ismini Gökalp koyacağım. Gökalp. İsmini Gökalp koydum.
E, beni neden koyuyorsun? Ben olsaydım Technoblade koyardım.
Bana ne? Tavşana niye Technoblade koyuyorum?
Çünkü o bizim için Bir efsane. Allahu Ekber, çok kötü bir şey oldu. Ben kaçar. Ben kaçar. Öleceğim, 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 öleceğim. Gökalp bu ne? Gökalp merhaba Gökalp, Gökalp. Benim o benim.
Yok o benim. Yalan atma.
doksan altı bu ne? Hı.
Seni keseceğim, gel buraya. Şaka yapıyorum.
Hı. Koş.
Allah gariban. Gariban gariban bakıyor. Oo.
Üzgünüm.
Hayır bu benim.
Aa. Aa.
Git.
Hı. Allah Allah. Bak medkitim var, sana böyle kafana vururum. Görürsün sonra.
Ya biz bak Gökalp. Oo güçlü gü, güç güçlü diyordum az kalsın, affedersin.
<laughs>
Güçlü.
Tavşan.
Ben şimdi benim artık Gökalp diye bir kurtum olacak.
Oğlum, oğlum burada kazma var. Sen hala, sen hala bir, bir şey içinde peşindesin. Ne bileyim. Adı ne? Evet, efsane yazıyor.
Artık
Hadi Roblox Egor'unu görelim. Roblox Egor. Oğlum senin adın az önce Roblox Egor. Roblox Egor gelsene. Roblox Egor. Roblox Egor.
aga
Efendim.
sen video çekiyor musun?
Evet. Kuzen senin kuzen senin hala bir şeyin bileğin yok.
Bana bir gelsene.
Oğlum bunu versene ya. Bak Roblox Egor. Dın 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 dın. Allahu Ekber.
Hayır.
Sen Jason değilsin. Ben Jason'ım.
Bende tabanca var.
Allah.
Bak kurtum, kurtum seni yer.
Ro
Bak git, kurtum seni yer. Git.
Miyav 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 miyav.
Uzaklaş, Yaklaş.
Yemek yiyecek. Roblox Sigur hadi koşsana. Din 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 geliyor. Komp! Elmas! Lan lan lan. Koş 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 koş. Roblox Sigur ben gidiyorum.
Artık bir tane. Artık bir tane. Benim Gökalp'im var.
Bir. İki. İki elmas. Yirmi be, yirmi altı elmasım oldu.
Benim kırk altı.
Ha! Buradan yesene. Azıcık mantığını kullan Gökalp. Hadi bakalım. Geyikten korkmuyoruz. Çünkü onu benden yapmaya gidiyorum. Onu öldüreceğim. Birazdan ananasını alacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şimdi bana kurt lazım. Bir tane daha kurt. Bu sefer onun, onun ismini Alparslan koyacağım.
Roblox Sigur arkamdan hala geliyor. Gidebildiğim en dibe kadar gittim. Allah ıslık çaldık. Koş koş. Kim yemek getirdi? Arkadaşım. Oh no.
Help me.
Help. I'm coming. Düt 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 düt. Hey, you stupid. I'm here, stupid. Maple. Hello, how are you? I'm in the water.
Ne diyor?
Kurtlarını yeme vakti geldi. Hı. Alparslan'ı evcilleştireceğiz arkadaşlar. Düt, düt. Allahu Ekber. Ben kaçar. Adam bana saldırmaya başladı. Din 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 din. Allah, köpek silah çıkar. Din, din, My father, my father. Bak yine çok pasta var. Oğlum bildiğin cennet oldu bura. Kaç tane pasta pasta base yapıyoruz. Din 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 di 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 di
Yuh.
di di di. Artık kimse açlıktan ölemez. It's rain the balloon. Bla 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 bla. Artık ee, artık çok güçlüyüz.
Artık üç tane kurtu var.
Ben sizden korkuyorum. Dın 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 dın. Ben çocukları kurtarmaya gidiyorum. La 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 la. Arkamdan kurt kovalıyor, umurumda değil. La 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 la. İki kurt, üç kurt, beş kurt, altı kurt, yedi kurt, sekiz kurt, iki kurtist. Lan! Burası insanların geberdiği yer. Benim de gebermem gerekiyor. <laughs> Allahu Ekber. Allah. Allahu Ekber. Beni kimse öldüremez lan. Beni hayvan mı sandınız? Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Sen öleceksin. Kimse Gökalp'i dövemez. Lütfen geyik gelmesin. Lütfen geyik gelmesin. Lütfen geyik gelmesin. Mızrak. Neyse koş. T B takımım da gitti. Geyik. Geme. Geyik geliyor. Allahu Ekber. Koş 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 koş. Ay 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 ay. Bunlardan iyi geliyor. Neredesin? Kuzenimiz. Aa.
Ben şu an
<laughs>
Oğlum bir kurt bana saldırdı. Üç kurdum be- beraber onu öldürdü.
Aa arkadaşlar.
Ve artık
Arkadaşlar. Oha! Kuzen sana bunu söylemeyi unuttum. Ben de aslında en başından beri bu vardı. Aslında en başından beri bende bu vardı kuzen.
hmm, bak bende ne var?
Bekle. ninety-nine Nights in the Forest. Bekle kuzen, beni takip et. Beni takip et. Kuzen. Gel. Biz kimseden korkmayız. Ama şimdi geyin nasıl geldiğini öğreneceksin. Olamaz. Kral kültist bak. Dın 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 dın. Burada bak şöyle aslında bak. Burayı Milat. No. Samina no ma. Samina mina ı ı vaka vaka ı ı. Samina mina sangariwa ana wa a a. Samina mina ı ı vaka vaka ı ı. Samina mina sangarim. Cultist King olamaz. Samina mina ı ı vaka vaka ı ı. Biz dört çocuğu da kurtaracağız. Altımıza yapacağız. Din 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 din. Bandaj geliyorum. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Milat yine öldü ama hamır hamırı.
<laughs> Ne yapmaya, ne yapmaya çalışıyor ki acaba?
Şey, kültist boss mega kültist var aslında, o yüzden ölüyor. Dın dın dın. Mumaka muta. <laughs> Dın dın.
Ay, hayır. Benim köpek kurtlarımı öldürürsen seni öldürürüm.
Kime dedin?
Mega Vardı da.
Yey kayıp bebek. Aslında kayıp bebeği bunu yemek istiyor. Şu kız var ya. Kız kay...
Abi.
<laughs> Kız var ya. Kız kız bebek var ya.
Kaç. He kaç.
Onu aslında şey yemek istiyor.
Ne oluyor? Havaya uçacağız herhalde.
Sence artık çıkmamızı isteyecek.
Oo.
Herkese yirmi diamond.
yirmi diamond.
Yes.
Ya.
Mithat yine öldü. <laughs> Ben bunu gömmek istiyorum. Arkadaşlar yakında elmaslar gelecek. Ad, Milal çok şey kaçırdın. Lan daha dördü, altıncı gündeyiz.
Mithat. elli bin elmasım var arkadaşlar. Mithat. Seni yiyeceğim. Al. Oha.
Elmasları severiz. Ay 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 ay. Allah. Work. Ben Allah. Ekber Allah.
Oğlum. altmış kaçta? altmış bir elmasım var.
altmış binin mi? Gerçek.
Evet, büyük parti daha.
altmış binin mi var?
Hay altmış, altmış, altmış. Ha altmış dört.
Benimki otuz dokuz.
altmış altı oldu.
Arkadaşlar. Ee, sence güzeldi değil mi? Galiba.
Evet.
Galiba hepsi bugün için.
altmış altı tane. Aa, Reygan var. Reygan var.
Arkadaşlar. De, de, de. Güzel. Arkadaşlar. Ee, şeyimiz yani neredeyse bitti. Bize az, parti daha da azlıktan bitti. Birisi internet yazıyor. Yani onunla ona. Galiba interneti kötü.
Evet, adamın internet kötü. Oha, ne oluyor? Aga bunu izle. Kürtler Peri'nin evini bastı. He yok.
Peri kapıyı açtı. Şeker falan istiyorlar.
Arkadaşlar.
Oh shit.
Herkese görüşürüz. Parti bu kadardı. Çok beğendik. Hadi görüşürüz.